Kısaca mana olarak ben Allah'ın varlığına inandım. Allah'a, Allah'ın inandırmasıyla inandım. Amentu billahi ve melaiketi, meleklerine inandım. Allah'ın melekleri var. Ve kütübihi, kitaplar göndermiş Cenab-ı Allah insanlığa, ona inandım. Ve rusulihi, rasuller, elçiler göndermiş Cenab-ı Allah insanlığa, onlara da inandım. Hiç ayrı gayrı gözetmiyorum. Bütün peygamberlere iman etmişim. Yani Hristiyan ve Yahudilerin yaptığı gibi işte ben Musa'ya, ben İsa'ya inandım da öbürlerine inanmadım anlayışı bizde yoktur. Bütün peygamberlere biz inanmış, iman etmişiz. Ayrım gayrım gözetmeyiz. Ancak bizim peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. En son Hatemün Nebi'dir. Onun üzerine bir peygamber daha gelmeyecek. Bunların teferruatına dair de anlatabildiğimiz kadar yine anlatmaya çalışacağız. Vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ahiret gününe de inandık biz. Hayat sadece dünya değildir. Dünya hayatın bir toz zerresi kadar alanı işgal eder. Hayat, dünya, ahiret bir bütündür. Dünyanın o hayatta işgal ettiği yer bir toz zerresi kadardır. Şöyle somutlaştırsak, bir metafor üzerinden örnek vermeye çalışsak, hani insan ömrü yetmiş, seksen, doksan yıl olduğunu kabul edin. Bir bebek anne batnında ne kadar kalır? Diyelim dokuz ay. Yani haşa öbür tarafta sınır yok ama dokuz aylık bir zaman doksan senelik zaman içerisinde bir hiç gibi kalıyor. Çok basit kalıyor. Az bir şey kalır. Ahiret hayatı sınırsız bir hayat, sonsuz bir hayat, ebedi bir hayat diyoruz. E dolayısıyla dünyanın sınırı var. Sınır dolay bir toz zerresi kadar kalmaz. Hayatı bir bütün görmek, dünya ve ahiret. Dünya zerre kadar alanını işgal ediyor. Biz ahiret gününe de iman etmişiz. Materyalist zihniyet gibi düşünmüyoruz. Dünya sadece, hayat sadece dünyadan ibaret değildir bizim için. Buna da iman etmişiz biz. Ahiret günü gelecek, insanlar ölecek, dünya kıyamet kopacak ve neticede Cenab-ı Hakk'ın huzurunda herkes hesap verecek. Kimilerinin kitabı sağdan, kimilerinin kitapları da soldan verilecek. Sağdan verilenler sevinecekler, cennete cemalullah'a kavuşacaklar. Soldan verilenler, ashab-ı şimal olanlar da cehenneme zümara olacak. Allah muhafaza etsin öyle bir sondan da.
Biz buna iman etmişiz. Devam ediyor. Ve bil kaderi, her şeyin bir miktar üzere, ölçü üzere yaratıldığına, ona diyoruz ki kaderle yaratıldığına iman ediyoruz. Allahu Teala yarattığı alemi bir plan program üzerine yaratmış. Rastgele yaratmamış. İnsanları da başıboş yaratmamış. Yani herkesin kendi mal varlığı üzerinde, emanet olan mal varlığı üzerinde bile bir tasarrufu, bir planı var. Bir projesi var. Haşa, alemlerin Rabbi olan Allah, alemleri yaratırken bir plan, bir program, ona bir irade koymamış mıdır? İşte biz buna kader diyoruz. Takdir diyoruz. YARATAN Allah böyle yaratmış ve zamanı geldikçe o kader kazaya dönüşecek, tecelli edecek. Bizim inancımız böyle. Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Hayrın ve şerrin yaratıcısı kimdir? Allahu Teala'dır. İkinci bir yaratıcı asla yoktur. Hani bu mitolojilerde, işte Yunan felsefesinde, Hint felsefesinde vesaire, geçmişte Mısır e, felsefesinde işte iyiliğin tanrısı, kötülüğün tanrısı gibi ifadeler kullanılır. Yani Allah muhafaza etsin, aşk tanrısı, şu tanrı, bu tanrısı gibi. Haşa ve kella, bizim inancımız, itikadımız böyle değildir. Doğrusu da budur zaten. Her şeyi YARATAN, var ve bir olan alemlerin Rabbidir. Hayrı yarattığı gibi şerri de yaratır. Ancak şerre rızası yoktur. İmtihan gereğidir bu. Şerri YARATAN da Allah'tır. Ama talep eden şerri talep ettiyse Allah-u Teala yaratır, sonucuna o insanlar katlanırlar. Allahu Teala'nın şerri yaratması şer değildir. Bu ehli sünnet itikadıdır. Allahu Teala'nın şerri yaratması asla şer değildir. Bunu bilmemiz gerekiyor. En sonunda da ne dedik? Hayrihi ve şerri minallahi Teala, her şey Allah'tan yaratıldı. Allahu Teala yarattı. Biz buna da şahitlik ediyoruz. Eşhedü ella, ben şahitlik ederim ki ella ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz de onun kulu ve elçisidir. Bu imanın ana temel, ana esasları altı temel üzerine kurulmuştur diyoruz. Bunlardan bir tanesine inanmayan iman etmiş sayılmaz. Ya melekleri ben göremiyorum. Hadi peygamberler hadi gelmiş olabilir tarihte ama melekler ben görmediğim bir şey, inanmıyorum anlayışı aslında dinden çıkarır. Kesinlikle iman etmiş sayılmıyorlar.
Evet, yaratan Allah alemleri yarattı. Alemler arş, kürs, levh, kalem. Bunlara alemi emir deniyor. Alemi emir. Ruh, hafi, ahva, insandaki olan bunlar alemi emirdir. Bir de alemi halk yaratmış Cenab-ı Allah. Alemi halk. Bunlar da nedir? İşte dünya üzerinde gördüğümüz ateş, hava, su, toprak cinsinden olan şeyler. Bunlar da halk, alemi halk. Yani cemadat, nebatat, hayvanat ve insan. Bunları da yaratıyor Cenab-ı Allah. Bir alemi emir, semavatlar, arş, kürs, levh, kalem, bilmediğimiz alemler ama inandığımız, varlığına inandığımız alemler. Bir de alemi halk. Ona e, latif alemler de diyebiliriz. Bir de kesif alemler dediğimiz alemi halk. Bunlar cemadat, nebatat, hayvanat, insan bunlar. Şimdi yarattıkları içerisinde Cenab-ı Allah insanı şerefli yaratıyor ve insanı bir baş tacı gibi efendim e, yarattıklarının üzerine koyuyor. Yani cinlerin bile amiri konumundadır. Onlar da Allah'a kulluk etmek zorundadırlar. Ancak cinlerden üstün yaratılışlıdır insanlar. Yarattığı her şeyi Allahu Teala kullarının hizmetine vermiştir. İnsanı şerefli yarattı. Yarattığı her şeyi de kullarının hizmetine veriyor. Peki kul kime hizmet edecek? Alemlerin Rabbine hizmet edecek. Yani bir döngü sanki söz konusu. Bir döngü söz konusu. Meratip üzere yaratılmış alemler, alemi emir de böyle, alemi halk da meratip üzere yaratılmış. Birbirlerinin amiri konumunda bir döngü üzere devam ediyor. En şereflisi kim oluyor? Bunlar içerisinde de insanlar, insan içerisinde de aynı. Yani her insan da aynı seviyede değil yaratılış olarak, iman olarak, maneviyat olarak, gerek maddiyat olarak da her insan aynı seviyede değil. Bunların içerisinde de şerefli kulları var Cenab-ı Allah'ın. Seçtiği, özel donattığı kulları var. Onlar da kim? Peygamberlerdir. Peygamberlerin olmadığı zamanlarda kimler? Peygamber varisi olan alimler ve ariflerdir. Onlar insanlardan daha da şereflidir. Neden? İlim sahibi, irfan sahibi insanlardır. Allahu Teala onları özel nurlarıyla donatıyor ve insanlığın önünü aydınlatmak üzere insanlığa gönderiliyor. Bütün gelmiş geçmiş Peygamberler içerisinde de en mükemmel tecelliyi Hazreti Risalet Penah Efendimiz'de Cenab-ı Allah zuhura getiriyor. Bütün pey mesela öbür peygamberler kavimlere geliyor, kariyelere geliyor, belirli bir zamanla sınırlı, şeriatları nesh oluyor ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün kavimlere geliyor. Ve ondan sonra bir peygamber daha gelmeyecek. Nebi olarak daha başka bir peygamber gelmeyecek. Peki peygamberlerin görevleri ne? Allah'tan aldıkları emirleri ve yasakları, muradı ilahiyi insanlara göstermek. Ha, insanlara amaçlarını, hedeflerini bildirmek üzere onlar aydınlanmış insanlar diyelim, aydınlatacak. Aydınlanmamış insanlar insanın önünü aydınlatamaz. Yetişmemiş insan, insan yetiştiremez. Eğitilmemiş insan, insan eğitmesi mümkün değildir. Onun için Allah-u Teala onları özel seçmiş, onları kemalata erdirmiş, kamil ve mükemmel olmuşlar. Allah'ın nurlarıyla donatılmışlar. İnsanlığa önderlik, rehberlik, liderlik, modellik yapmak üzere gönderilmişler. Her insanın aklı da bir değil. Peygamberler içerisinde de seçkin olanı Hazreti Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmuş. Biz bütün peygamberlere de iman ediyoruz. Onlar Allah'ın sevdiği kullarıdır. Hiç şüphe yoktur. O peygamberlerin getirdikleri şeriatleri bir kitap olarak zuhura gelmiş. Allah'tan aldıkları vahiy kitap olarak insanlığa sunmuşlar. İkincisi de sünnet olarak insanlığın önüne koymuşlar. Yani Peygamberimiz özelinde düşünecek olursak Allah ne diliyor, ne istiyor kullardan, muradı ne? Kullarının amacını bildiriyor. O gibi istek ve arzularını peygamberi vasıtasıyla, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle bir vahyi metlu ile insanlığa ulaştırıyor. Bu Kur'an-ı Kerim'dir. Vahyi metlu. Bir de vahyi gayri metlu var. O da hadisleri ve peygamberimizin sünneti oluyor. Bunlar ikiz kardeş gibidir. Birbirlerinden ayrılmazlar.
Hiçbir zaman birbirlerinden ayrılmazlar. Ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyun yuha. O Allah'ın Resulü kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Konuştuğu ancak nedir? Vahiyden başka bir şey değildir. Ayeti kerimedir. Onlar insanlığa örnek model olacakları için Cenab-ı Allah onları masum ediyor. Her hareketlerini kontrol altında tutuyor. Azıcık yanılma payı zelle yapacaklar, yapacakları zaman da hemen onları vahiy ile doğruya hidayet ediyor Cenab-ı Allah. Çok ayet-i kerimeler vardır. Andolsun sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar için, Allah'ı çok çok zikredenler için Allah Resulü'nde her konuda uyulacak güzel örnekler vardır. Model, üsvetün, hasenetün. Bugün bir mümin, Müslüman, ben işte şu alanda bir çalışma yapacağım. Yahut da esnaf, yahut da ziraatçı, yahut da komutan, yahut da devlet memuru, yahut devlet başkanı neyse. Acaba bu en üst model olan Allah ve Resulü bu konuda nasıl yapmış? Komutansa diyelim, devlet başkanıysa, bir vatandaşsa, bir anneyse, bir babaysa vesaireyse, ne olsa hepimiz onun hayatına bir müracaat etmemiz gerekiyor. Allah Resulü de, diyelim işte camide hocalık yapıyorsun. Allah Resulü insanlara nasıl hitap etmiş? İnsanlara neler anlatmış? Örnek model kim? Hazreti Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunların çoğunluğunu ayetlerde bulduğumuz gibi ayetlerin açılımı olarak da sünnet-i seniyyede buluyoruz. Sünnet ve Kur'an ikiz kardeş gibidir. Asla birbirlerinden ayrılmazlar. Burada şöyle bir şey ehli sünnet itikadı olarak ifade etmemiz gerekiyor. Ehli sünnet vel cemaat alimleri hiçbir zaman sünneti Kur'an'dan ayrı düşünmemişlerdir. Kur'an'ın açıklaması olarak görmüşlerdir ve şöyle demişlerdir. Allahu Teala Kur'an'a emr, itaat edin demiyor sadece. Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin diyor zaten. Kur'an-ı Azimüşşan'ın gönderdiği referans da orasıdır. Allah'a itaat edin ve Resulüne itaat edin. İkisine de, yani Resulullah'a itaat ya da ittibayı emrediyor. Ayrı gayrı hiçbir şekilde görmemişler. Elhamdülillah bunu çoğu zamanda vaazlarımızda da ifade ediyoruz. Medyadan da az çok bunları takip ediyorsunuz. Yani bize birileri geldi, Sünnete ne gerek var? Kur'an yetmez mi bize? Allah'ın kitabı. Biz ona itibar etmiyoruz. O ehli sünnet değildir. Ehli sünnet alimlerinin ana kaynak olarak kabul ettiği dört şeyi ifade edelim. Kur'an, yani kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyası, fukahayı ehli sünnet itikadı esas olarak alır. Ya adam bugün Kur'an'ı sünneti de kabul etse, efendim icmaya ne gerek var, kıyasa ne gerek var tarzı yaklaşan insanlar da var. Diyor ki ben Kur'an'ı sünneti kendi çapımda biliyorum, ben kendime göre hükümler çıkarırım, İşte bir İmam-ı Azam gibi ben de düşünebilirim. Olabilir. Allah ilmine kuvvet versin, ilmini artırsın, varsa kendine sakla onu. Ama ben yanıldığını düşünüyorum. Hiçbir zaman İmam-ı Azam gibi gerçek manada o takvayla o şekilde tabiinden olan bir ulema yetişeceğine ben inanmıyorum. Ama alimlerden uzak değil bu alem. E baş üstüne seni kurtarabilir senin ilmin ama insanlara şunu diyemezsin ki adam elif bilmiyor. Ya bu dönemde mezhebe ne gerek var? Bu dönemde icmaya ne gerek var? Kıyasa ne gerek var? Tarzı yaklaşanlar kesinlikle yanılıyorlar. Bu ehli sünnet itikadı değildir. Ehli sünnet itikadı hele hele bu dört ana temele sıkı sıkıya yapışırlar. Kitap, Kur'an-ı Kerim, sünnet, icma, ümmet, kıyası fukaha. Ha bundan ayrı olarak istishab, istislah, seddi zerai, sahabe kavli, örf, adet gibi deliller de, fer'i deliller de sayılır. Bizim kaynaklarımızda bunlar da vardır. Bir kere bunu bilmemiz lazım. Şimdi ehli sünnet itikadı ve esasları asr-ı saadette ve dört halife döneminde herhangi bir mezhebin kurulmasına gerek görülmemiş. Çünkü onlar dini doğrudan Hazreti Peygamberimizden ve ashabından öğrenmişler. Sonradan sapkın akımlar, bid'atçı fırkalar türeyince peygamberin ve ashabının yolundan giden Rabbani alimler itikat ve amelde bazı ölçüler tespit etmişler. Ehli sünnet çizgisini diğer sapık fırkalardan ayıran bazı esaslar vardır. Ehli sünnet karşıtı sapkın bazı akımlar bu esaslara karşı çıkarak bazı bilgisiz insanları kendi tarafına çekmeye başlamışlar. Amaç güç devşirmek vesaire değişik hedefleri vardır. Bu nedenle Peygamberimizin yoluna tabi olmuş bizler bu fitneye karşı her zaman dikkatli olmak zorundayız. İlk yapılması gereken iş ehli sünnet itikadının esaslarını özümsemek, inanmak ve bilmektir. Bilmediğimiz zaman bilmeyen insanı herkes yön verebilir, yön aldırabilir. Buradan başlamamız lazım. Şimdi dikkat ettiği bazı hususları Allah'ın sıfatlarına Kur'an'da ve sünnette bahsedildiği şekilde iman etmek imanın temel kaidesi ve kuralıdır. Allah Celle Celaluhu insanlara yakıştırılan sıfatlarla sıfatlandırılamaz. İnancımız böyledir. Allahu Teala yarattıklarıyla da mukayese edilemez. Kur'an'da sıfatlarını birer birer zikretmiş. Bu hususta da çok dikkat etmemiz lazım. Bazı sapkın görüşlere de rağbet edilmemeli. Kişi mümin olduğu sürece kendi imanından kuşku duymamalı, kalben inandığı halde eksikleri yüzünden kendini imansız kabul etmemelidir. Bu itikadımıza göre çok zararlı bir bakış açısıdır. Mesela Kur'an ve sünnette alimlerimiz bunu yine sistematik hale getirmeye çalışmışlar. Bizde Allahu Teala'nın zati sıfatları vardır. Yaz kurslarında çocuklara bile öğretilir. Subuti sıfatları vardır. Bin bir esması vardır. Hatta doksan dokuz esma-i hüsna diyoruz. Onlar hep Kur'an'da ifade edilen, bize Rabbimizi tanıtan esmalardır. Allahu Teala'nın zati sıfatları nelerdir? Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetun lil havadis, kıyam bi nefsihi. Bu zati sıfatlarıdır. Allahu Teala vücut sahibidir, yokluğu düşünülemez. Ama vücudu yarattığı alemlerdeki gibi vücut tahayyüle girmez. Onun vücut, vacibül vücut olmasını akıllar almaz. Yani her ne şey ki diyor, akla gelir, hayale girerse haşa öyle bir tahayyülden uzaktır, münezzehtir Cenab-ı Allah. Ama onun yokluğu düşünülemez. Allah vacibül vücuttur. Olması da gerekir. Haşa inanç olarak bunu ifade ediyoruz biz. Vücut sahibidir, yokluğu düşünülemez. Kıdem Allahu Teala'nın evveli yoktur. Beka Allahu Teala'nın sonu da yoktur. Evveli ve sonu olan her şey yaratıktır. Evveli ve sonu olan her şey yaratıktır. Allahu Teala için böyle bir şey söz konusu değildir. Kıyam, e, vücut, kıdem, beka, vahdaniyet Allahu Teala varlığında ve bir e, mülkünde tektir. Haşa bölünmez, parçalanmaz. Öyle bir şeyden de münezzeh ve müberradır. Vahdaniyet demek yani bir bütünlük, birlik anlamında ifade ediliyor ama Türkçe'de bile bunu felsefeye götürürsen Allah muhafaza yine yanlışa çıkar. Tektir diyoruz o. Eşi benzeri ortağı olmayan Allah.
Kıyam bi nefsihi şey, muhalefetun lil havadis, yaratmış olduğu hiçbir varlığına Cenab-ı Allah benzemez. Her ne şey ki akla geliyor, hayale geliyor, isme geliyor, cisme geliyor, o ilah değildir, Allah değildir. Bu ehli sünnet itikadıdır. Kıyam bi nefsihi, Allahu Teala kendi zatına kendisi muhtaçtır, gayri hiçbir şeye muhtaç değildir. Bakın buradan nerelere yol çıkar. Tefekkür malzemesidir bunlar. Kişi Rabbisini bilmeye bulmaya gelmedi mi bu dünyaya? Alemleri YARATAN Allah haşa nedir, kimdir diye soramayız, eksik olur ama insanoğlu da bunu bilmekle mükellef değil midir? En azından Kur'an'ın ve sünnetin anlattığı kadarıyla. Ne diyor? Bak, muhalefetün lil havadis. Yarattığı hiçbir şeye Cenab-ı Allah benzemez. Ama bugün yeryüzünde nice sapık akımlar vardır ki putlara tapar, insanlara tapar, heykellere tapar, daha vesaire şeylere tapan insanlar var. Demek ki onlar ehli sünnet itikadından değil. Haşa, alemlerin Rabbi olan Allah yarattığıyla aynı kefiye mi konur? İsme cisme gelmez, akla hayale sığmaz. Kıyam bi nefsihi, varlığı da kendi kendisindedir. Gayrı bir varlığa ihtiyaç duymaz. Mesela buradan şunu anlayabilir miyiz? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın sizin orucunuza ihtiyacı mı var? Namaza mı ihtiyacı var? Zikre mi ihtiyacı var? Hayır, hiçbir şeye ihtiyacı yok. İhtiyacı olan aciz kullardır. Bizim ihtiyacımız vardır. Onun için Cenab-ı Allah emretmiştir. Buradan bunu da anlarız. Allahu Samed diyoruz mesela. Kul huvallahu ahad, Allahu Samed. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir, minnet edici de değildir. YARATAN Allah'ın özellik. Allah'a iman etmek mevzuunda bunları da bilmemiz gerekiyor. Subuti sıfatları da neler? Hayat, ilim, semi, basar, kudret, irade ve kelam. Hayat, haşa ölü olan bir şey ilah olabilir mi? Haşa. Alemlerin Rabbinin bir hayatı vardır ama yaratıklarının hayatına benzemez. Bize hayat veren kim? Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. İlim, ilmi yaratan Allah'tır. Bizdeki ilim de Allah'tandır. Allahu Teala'nın ilminin nihayeti yoktur. Hayat, ilim, semi, Allah işitendir. Ama senin benim gibi kulakla işiten değildir. Vasıtalara, sebeplere ihtiyacı yoktur. Keyfiyetini kendisi bilir. Basar, Allahu Teala görendir. Her şeyimizi izleyen ve bilendir. Ancak Senin benim gibi göze gözlüğe ihtiyacı yoktur. Vasıtalardan uzaktır. Keyfiyetini kendisi bilmektedir. Semi, basar, kudret, bütün güç kuvvet kime aittir? Allah'a aittir. Kelam, Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Allah kullarıyla kelim sıfatıyla konuşmuştur. Muhatap aldığı şerefli kullarla konuşmuştur. Tekvin, kainatta hiçbir şey yok ki Allah yaratmasın. Her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Mükevvenatın sahibi, yaratan Allah'tır. Her anda yaratmaktadır. Sıfat olarak sekiz sıfatında kısaca özetlemiş olalım. Burada kalalım inşallah, devam edebildiğimiz kadar yarınlarda devam ederiz. El Fatiha.